Evet.
Evet Meltem Hanım, anlatın bakalım bu yıl sizin için nasıl geçti? iki bin yirmi üç nasıl bir yıldı, nasıl kaldı?
Önce bir derin bir nefes alayım.
Evet.
Çünkü sağlık problemleriyle başladı. Sonra ülkemiz açısından çok kötü günler yaşadık. Hep bir beklenti, bir bekleme. Benim hani emeklilik olayı için. Acaba olacak mı, olmayacak mı? Artık yeter, istemiyorum çalışmak dediğim zamanlar, stresli olduğum zamanlar. Ondan sonra taşınma, emekli oldum. <laughs> Nasıl taşınacağım, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim? Her şey ya o aslında çok dolu ve şey geçmiş ya. Hep stresli geçmiş. Şimdi düşününce evet, bayağı yorucu.
Yorucu.
Doğru. <laughs> Sanki yeni idrak ediyorum.
İnsan ne yaşadığını bilmez mi?
Yok. Ya evet ama işte demek ki o kadar geride bırakmaya çalışıyor insan ki hani hep bugün ve yarın olsun diye büyük ihtimalle öyle düşünüyorum galiba. Yorucuydu ya, üzücü, yorucu falan ama yine de her şey güzel. Bir aradayız, sağlıklıyız.
<laughs>
<laughs> Sevdiklerimiz iyi. Yani daha da güzel olsun. Hey.
En güzel kısmı neresiydi iki bin yirmi üçün?
En güzel <clears throat> iki bin yirmi üçte.
Onu tekrar yaşamak isterdim dediğim bir an. Ocaktan <laughs> tam bugün tarihe kadar.
Ha, bak evet. <laughs>
<laughs>
Yani senin mezuniyet günün çok sıcaktı. Çok böyle hani, ım, psikolojik olarak aslında çok zorlandığım bir dönemde oldu ama mesela o güzel, duygulandırıcı bir andı. Hani tekrar yaşansın mı? Yok. Duygular bazen ağır geliyor. Hani şey olarak, duygusal anlamda hissettiklerim ağır geldiği için o orada kalsın. Öyle güzeldi zaten. Hani bir daha yaşansın diye değil ama o an güzeldi ya. Duygular karmakarışıktı.
Hatırlanacak güzel bir anı.
Evet, çünkü mutluluk, hüzün, duygusallık hepsi bir aradaydı ya.
Neler yaşadın ya? <laughs>
Ya. Eminim yani Nesrin abim için de öyleydi. Yani buna çok eminim zaten. Ya bebeklerin bebekliğini gördüğümüz için <laughs> bayağı bir duygusal bir andı.
Ne ara büyüdü de.
Hepsi ya, evet. İnsan tuhaf geliyor. Anne ve babaları şey, öyle anca anlıyorum işte. Demek ki böyle oluyor diye. Çünkü bazı şeyleri çok abarttıklarını hani düşünüyor insan ya da ben öyle düşünüyorum. Çocuğum olmadığı için. Ama oluyormuş ya. Evet ya, bak o gülümsetti şu an hem. Hem duygulandım hem gülümsetti. <laughs>
Hatırlamak istemediğin, iki bin yirmi üçte kalsın, iki bin yirmi dörtte hiç gelmesin dediğin.
Kendi açımdan mı, şahsi mi?
Evet.
Yani tabii ki biliyorsun hani birçok şey oldu ülke açısından. Onların hiçbiri olsun istemezdim ama kendi açımdan
Tabii ki. yirmi üçte kalsın, yirmi dörtte gelmesin.
hı hı.
Ben iki bin yirmi üçte kalacağım galiba.
Sağlıkla ilgili kaygılarım.
<laughs> Hı.
O orada kalsın. Biraz korktum evet. Yani e, ameliyat oldum falan ya öncesi. Yani o korkular devam ediyordu. Acabalar falan hani onlar geride kalsın.
iki bin yirmi dörtte temiz bir sayfa.
İnşallah. Evet, aynı sorular senin için de geçerli.
<laughs> Benim için de geçerli. Neydi sorularımı alayım?
iki bin yirmi üç senin için nasıl geçti?
iki bin yirmi üç tuhaf bir yıldı bence. Böyle heyecanlı başladı. Sonra bir anda yalpaladı. Tekrar evde olma durumları, biraz tatilin uzaması durumu, işte yaşanan deprem vesaire. Sonra yeniden bir varoluş <laughs> mücadelesi, Samsun'a geliş. Burada tekrardan bir şeyler yapmaya çalışmak. Hem dördüncü sınıfta olmak çok keyifliydi. Çünkü çok yoğun oldu ama bu yoğunluktan çok keyif aldığım bir dönemdi. Böyle verimli olduğu bir dönemdi benim için kişisel anlamda. Güzel geçti ama tabii bu güzelliklerin yanında bazı yorucu, yıkıcı şeyler de oldu. Böyle adım adım baktığımda aslında hem güzel şeyler yaşamışım ama peşinde başka şeyler de buna eşlik etmiş. Tuhaftı. Böyle tekrar ara, ay ay düşünüyorum şu an. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs falan.
İster istemez insan düşünüyor, doğru. <laughs>
Böyle Haziran mesela tuhaf bir aydı benim için. Öyle hatırlıyorum. Hep de öyle hatırlayacağım <laughs> galiba. Yani tatlı anları da oldu. Böyle garip hissettiğim anlar da oldu yıl boyunca. Sonra Temmuz'da zaten mezuniyetim oldu. Güzeldi. Benim için de o mezuniyet heyecanı tatlıydı. Yani tam böyle o üniversiteden hiçbir şey anlamadım. Yani bir evdeyiz, bir okuldayız, bir Samsun'dayım, bir Bandırma'dayım. Böyle karışık bir süreç olsa bile o yaşadığım üniversite anları benim için tatlıymış. Güzel kaldı en azından aklımda. Hani hatta diyorum keşke daha çok olsaydı da. Ama yine de tatlı bir sonla veda ettim üniversiteye.
Güzel.
O mezuniyet anı da benim için çok tatlıydı. Böyle siz gel, hepiniz geldiniz, işte beraberiz. Sonrasında beraber böyle vakit geçirdik vesaire. Böyle benim için güzeldi. Çünkü uzun zaman sonra tekrardan bir araya geldik. Tatlıydı.
Mesela yani unutmak isteyeceğin, geride kalsın dediğin, bir daha yaşanmasın, kendinle ilgili.
Yani hayal kırıklıklarım çok oldu. Tabii ki doğal olarak. Bu her anlamda geçerli. İşte bir şeylere umut edip sonrasından yarı yolda kaldığım, bir yola çıkıp sonra hala yolun başındaymışım, tekrar geri dönmüş, aslında o yol yokmuş deyip o yolun orada öyle başında kaldım. Böyle filmlerde olur ya. Hani gidersin gidersin bir anda yolun sonu gibi gelir, arkası hala çalışma, tadilatta falan.
Hmm, evet.
Öyle orada durup böyle sanki tadilatın yapılmasını bekliyor gibi hissettiğim bir dönemde oldu. Bazen öyle hiç ummadığım şeylerle karşı karşıya kalıp keşke yaşanmasaydı dediğim anlar da oldu. Ama tüm bunların yanında iyi ki yaşadım dediğim kötü anlar da oldu. Çünkü o kötü anların bence bana çok büyük katkısı oldu ve olmaya da devam edecek diye düşünüyorum.
Hmm.
Yani e, hepsinin olması gerekiyor gibi aslında. Hani madalyonun iki yüzü gibi. Evet bu var ama arkasında bu da var. E bu olacaksa bu da onunla birlikte gelmek zorunda. Çünkü onu ben yakarsam, yıkarsam e, hepsi birlikte gidecek gibi düşünüyorum artık. Bu aldığım eğitimin bende bırak, bıraktığı bir etki de olabilir.
Güzel anlatıyorsun, evet.
Evet.
<laughs>
Yani benim için değişik bir yıldı. Genel anlamda yılı tanımlayacak tek bir kelime bence değişik. Çünkü her şeyi barındırıyordu.
Evet.
Evet, bir önceki yıllarımla kıyaslayınca inanılmaz kötü, inanılmaz işte yıpratıcı, bir artık bir iki bin yirmi üç işte gibi bir yıl değildi benim için. Evet. Ama yaşadığım en güzel yılda değildi bence. Daha <laughs> güzel yıllarım oldu. Umarım daha güzel de olur. <laughs>
İnşallah. Hepimiz için.
Yani böyle. Hem hayal kırıklığının çok yoğun yaşadığım, duygularımı çok yoğun yaşadığım, bunu yansıttığım, bazen yansıtmadığım, mutluluğu da gördüğüm, eğlenceyi de tattığım ama bol bol da ağladığım <laughs> bir yıl oldu yani.
Tüm du- tüm duygular bir arada o zaman.
Evet, hepsini yaşadım. Yaşadım evet. Garip bir şekilde. Şu an dönüp bakınca diyorum evet, yani hiç bitmeyecekmiş, o sıkıntı geçmeyecekmiş gibi hissettiğim andan sonra bile geri dönüp o andaki bana baktığımda ona bir şey yapasım geliyor. Yani geçti ya, bak ben <laughs> gelecekten geliyorum, geçiyor deyip böyle bir pışpışlamak isterdim.
Ama yani şu an bir de artık geçmişe dönükteki kendime değil de gelecekteki bana bakmak istiyorum. Onun için bir şeyler yapmak istiyorum. Kendime hedefler koyuyorum. Artık lütfen bu hedefleri <laughs> gerçekleştireyim.
<laughs> Amin. <laughs> Niye olmasın?
Evet, artık daha farklı baktığımı düşünüyorum. Böyle her yeni yıldan yeni bir şey öğrenmişim gibi geliyor ve iki bin yirmi üçten çok şey öğrendiğime eminim. Böyle her ayın kattığı farklı tecrübeler oldu.
Aslında dolu dolu. Gerçekten dolu dolu her anlamda.
Evet. Her şekilde doluydu. Yani hayatımda ilk defa yurt dışına çıktım. Benim için çok tatlı bir anıydı. Kısa bir süreliğineydi. Ama bende çok güzel izler bıraktı.
Tecrübe.
Çok güzel arkadaşlıklar oluşturdu. Yani bilmiyorum, hiç öyle tahmin etmemiştim. Hatta hiç çıkacağımı bile düşünmemiştim. Hep yani zor geliyordu, imkansız geliyordu. Zaten çok uzak bir yere gitmedim evet, ama orası bile benim için çok gözümde büyüyordu. Çok ulaşılmaz geliyordu. Hatta hani pasaport çıkartsam mı çıkartmasam mı muhabbet olur sanki nereye gideceğim hissi oluşurken bir anda oluverdi. Bilmiyorum, tuhaftı.
Yani sürprizlerle dolu aslında. Yani hep negatif düşünürken hayatın getirdiği tecrübeler yüzünden.
Evet. Evet. Ya olmaz dememek gerekiyor. Çünkü olabiliyor yani. Her zaman o ihtimal, o kıvılcım var bence.
Evet.
Yani hiç olmaz dediğim şeyler oluyor, olur dediğim şeyler olmuyor.
Olmuyor.
Ve garip bir yıldı. Böyle değiştiğimi düşünüyorum bu yılda. Yani geçen yıldaki ben ya da yılın başındaki o yılı bile dönem dönem ayıracak olsam şu anki ben yılın başındaki benden çok daha farklı bence. Umarım bu böyle olumlu anlamda devam eder.
İnşallah. Niye olmasın?
Hedeflerim doğrultusunda güzel adımlar atarak istediğim şeyleri umarım elde edebilirim. Ve bunun keyfini çıkartabilirim.
yirmi dördün sonunda konuşuruz. Olmuş mu bakalım.
Evet. iki bin yirmi dördün sonunda da gelecek. iki bin yirmi dört neler öğretti, neler kazandırdı, ne istedik?
Evet.
Peki iki bin yirmi dörtten ne bekliyorsun?
<laughs>
Öyle de bitireceğim. <laughs> Fazla uzatmadan.
Ya benimki çok şey kalacak, hmm, sönük kalacak belki. Böyle çok klasik.
Daha fazla dizi izlemek istiyorum. <laughs>
<laughs> Çok klasik olacak ya, bilmiyorum. Belki yani çocukluğumdan beri hep hastalıklar yaşadığım için büyük ihtimalle. Benim için her zaman önce sağlık. Ben sağlıklı geçirmek istiyorum. Doktor doktor gezmek istemiyorum. Hastane görmek istemiyorum. Ya uğraşmak istemiyorum çünkü şey, Benim kırılma noktam o oluyor. Psikolojik olarak çabuk kırılıyorum. Aslında daha güçlü olmam gerektiğini düşünüyorum. Hani sonuçta yeni yaşamadığım şeyler oluyor hastalıklarla ilgili. Ama bu konuda biraz zayıfım. Korkularım çok çabuk beni yeniyor. Yani güçlü olmaya çalışırken çok güçsüz hissediyorum aslında. Sonra bakıyorum ki aslında güçlüyüm de. Yani böyle o karmaşa beni çok yoruyor. O yüzden önce kendim ve hani kardeşlerimiz, aile, işte sizin için. Onu istiyorum ya. Sağlıkla ilgili hiç, bu tabii sadece bedenen değil, ruhen de. Hiçbir sıkıntı yaşamayalım. Tabii ki olur. Hani olmayacak diye bir şey yok. İnsanız olacak ama hani bizi zorlamayan, <laughs> çabuk geçip giden, ne bileyim işte öyle şeyler.
Azıcık burnumuz akabilir.
Yani işte ama ilerisi olmasın.
<laughs>
Yani böyle sonuçta diyelim hasta olduk, gittik doktor, doğru doktor tanısını koyuyor, tedavisini veriyor, gönderiyor ve geçiyor. Öyle olsun istiyorum inşallah. Beraber olalım, sağlıklı olalım istiyorum. Ya benim çok hedeflerim yok ya, ben herhalde günü kurtarma şeyi var bende. Günüm iyi geçsin. Belki sonra olur. Şu an yok. Yani yıllardır insanlarla uğraşmak ya da ben şöyle diyeyim. Kendimi bildim bileli insanlarla iletişimde hep sıkıntım vardı. Ergenlikten itibaren, çocukluktan itibaren ve hep bu önüme geldi ailemden, işte öğretmenlerimden, kendi içimdeki dünyamdan. Bu beni çok yorduğunu hissediyorum ve o yüzden içime çok dönüyorum. Yani daha doğrusu hani evden çıkmıyorum diye hep eleştiriliyorum ya, o konuda diyorum. Biraz kendi halimde kalmak istiyorum. Yani kendimle olmak istiyorum. Yani sevdiğim şeyleri yapmak istiyorum. Doğayı izlemek, gökyüzünü izlemek istiyorum. İşte yağmuru izlemek istiyorum. Güneşe bakmak istiyorum. Kitap okumak istiyorum. Film izlemek istiyorum. Böyle basit ya. Benim böyle şeylerim var. Bunlar beni mutlu ediyor şu anlık. Eğer bir gün sıkıldığım ya da ekstra bir şeyler istemeye başlarsam o zaman da onun için uğraşırım. Ya da yani hedef koyarım falan. Ya huzur ya.
Hadi be iki bin yirmi dört.
<laughs> Çok şey istemiyorum.
Daha çok dedi, daha çok.
Ya. Yani huzurumuz, sağlığımız olunca maddi anlamda da sıkıntı yaşamayız inşallah. Yani ülke iyi olsun ki biz de iyi olalım. <laughs> Maddi her anlamda yani. Birçok istediğimiz şey var. Yani kendi bir bireysel dışında çok istediğimiz şey var ama bunlar da bazen bizim dışımızda oluyor işte. Yani mesela senin hedeflerinin gerçekleşmesini istiyorum.
Ben de çok <laughs>
Çünkü hani yolun başındasın. <laughs> Ay, ya başındasın.
Derken genç olduğun için söylüyorum. O yüzden hani hedeflerine basamak basamak istediğin gibi gitsin istiyorum. Yani başka ne isteyeyim?
Hmm.
Öyle.
Teşekkür ederim.
Sen?
Ben ne istiyorum iki bin yirmi dörtten? Ben şu ana kadar hiç böyle yeni yıla girerken bu yıldan şöyle beklentim var, şu var, böyle olsun, şunu istiyorum, bunu istiyorum hiç yapmadım. İlk defa yapıyorum. iki bin yirmi dörtten ger-, iki bin yirmi dörde gerçekten bir beklentiyle giriyorum. Çünkü artık bu zamana kadar istemedim de ne oldu? <laughs> Bir de şimdi isteyeyim bakayım nasıl olacak modundayım biraz.
Evet. Bir de bunu deneyelim bakalım. Evet.
Neler istiyorum? Evet, hedeflerim var. Bunların gerçek olmasını istiyorum. İstek noktasında kendimi adadığım bazı noktalar var. Bunlar böyle adım adım ufak ufak bile olsa kendini bana göstersin istiyorum. Bak oluyor. Mesajı bana gelsin <laughs> istiyorum.
İnşallah gelecek gelecek, ben biliyorum, <laughs> inanıyorum.
Evet. Kariyer anlamında istediğim noktaya biraz daha hızlandırılmış bir şekilde ilerlemek istiyorum.
İnşallah.
Bir şeylere mecbur kalmadığım bir yıl olsun istiyorum. iki bin yirmi dört ve daha sonrası için. Dediğim gibi kariyer, kişisel olarak bazı isteklerim var. Kendimden beklentim var. Ee, belki de artık iki bin yirmi üçte özellikle yaptığım ve öncesinde de olan süregelen bazı durumların değişeceğine inanıyorum. Kendimin değiştiğime inandığım için, bazı özelliklerimin artık değiştiğine inandığım için bunu böyle iki kolla sarılıp bunu bırakmamayı istiyorum. Çünkü artık öğrendiysem bunu devam ettirmeliyim.
İşte o kısım evet çok zor değil mi?
Evet öğrendik, tamam köşeye gitsin atalım değil, yani cepte dursun değil.
Hmm. <laughs>
Bu gerçekten günlük hayatımda kullanabileceğim bir yere evrilsin istiyorum. Kendime daha çok vakit ayırmak istiyorum. Kendimi, benliğimi artık daha fazla tanımak, keşfetmek ve en önemlisi bence kabullenmek istiyorum. Kendime daha çok şefkat gösterdiğim bir yıl olmasını diliyorum. Böyle başkalarından beklediğim değil de kendime en azından o, e, omuz sıvazlamayı yapabildiğim bir yıl olmasını ümit ediyorum. Değerlerim yolunda ilerlediğim, kendim için adımlar attığım, bencilce tabii ki de bunu yapmadığım, benim için neyin önemli olduğunu ve neyin o kadar da önemli olmadığını bildiğim bir yıl olmasını istiyorum. Böyle her şeyden etkilenmediğim, kendimi koruyabildiğim, Sevdiğim, sevildiğim <laughs> bir yıl olmasını istiyorum.
<chuckles>
Güzel olanın, memnun olduğum şeylerin aslında devamının da gelmesini istiyorum. Beni mutlu eden şeylerin devam etmesini istiyorum. Mutsuz eden şeylerin iki bin yirmi üçte kalmasını <laughs> istiyorum. Böyle bağımlılıkla değil de bir şeye bağlılıkla devam etmek istiyorum. Yani ne demek istiyorum? Böyle evet var, olmak zorunda, onsuz olmaz. İşte bu iş anlamında da ne bileyim her anlamda geçerli.
Hı hı, her şey.
Bir şey öyle bağlı, bağımlı şeklinde kalmaktansa daha farklı bir açıdan yaklaşımdan yaklaşıp onunla devam etmek istiyorum. İnsan ilişkileri için de geçerli, hedefler, kariyer için de geçerli, her şey için geçerli. Senin dediğin gibi zaten sağlık çok önemli. Yani sağlık olmadıktan sonra şuradan şuraya nasıl gideceğiz zaten? Sağlığın bol olduğu, dileklerin gerçek olduğu, böyle güzel hayaller kurabilip bunlar için gerçekçi adımlar atabildiğim, huzurlu, mutlu, bir arada, keyifli bir yıl istiyorum. Şey diyorum, çok şey istemiyorum. Yarım saat anlattım. <laughs>
Bence de çok şey istemiyorsun ki aslında, hani ne bileyim neler neler var daha kim bilir de.
Bunları sesli dile getirmiyorum, evet.
Bunlar evet.
<laughs>
Onlar tam kalsın. <chuckles>
Güzelliklerin devam ettiği, kalplerin kırılmadığı, sevgiyle ve el ele beraber güzel bir yıl olmasını istiyorum. Umarım hedeflediğim şeylerin yarısını bile yapsam iki bin yirmi dörtte benim için çok güzel bir adım olacak. Tabii ki de yüzde yüz performans sergileyeceğim. Hepsi kesinlikle gerçekleşecek diye uçuk kaçık hayaller koymayacağım. Daha gerçekleştirilebilir hedeflerimin olduğuna inanıyorum ve buna yönelik hareketler edeceğim. Yani heyecanla okumayı beklediğim kitaplarım var. Onları okuyacağım. Kendimi geliştirmek üzerine çalışacağım. Sevdiklerimle olacağım. Ve iyi hissettiğim bir ortamda bulunacağım. Bunun için çabalayacağım. Mutsuzsam oradan artık elimden gelen her şeyi yaptığım halde iyi hissetmiyorsam orada kalmak zorundaymışım gibi hissetmeden uzaklaşacağım.
En güzeli. Hayat onun için o kadar uzun değil çünkü.
Yani kendi sınırlarımı daha iyi koruyabildiğim, çizebildiğim ve buna yönelik davrandığım bir yıl olacağına inanıyorum.
Şu, yani hedeflediğim, planladığım bazı noktalar var mesela. Gönüllü olarak yaptığım. Bunlarla biraz daha haşır neşir olup kendime yönelik iyi hissetmek de istiyorum. Genel anlamda sağlık, huzur, iş, arkadaşlık, aile, böyle aynen hepsinin olduğu ortaya karışık bir paket istiyorum.
Tadımız tuzumuz. <chuckles> Evet.
<laughs>
Aynen öyle. Özeti o zaten.
Evet. Ve mesela aklımda sürekli o tam cümleyi hatırlayamasam da bu Melikşah'ın videosunda izlediğimiz bir şey geçiyor. Hani orada hep bir bisikletle mi ne gidiyordu ve duvarda bir yazı görünüyordu.
Hımm.
Sonra siliniyordu falan. İlk başta mesela oradan
Konuşmazsan ko ko- şey, koşmazsan koşamazsın.
evet. Mesela orada ilk başta o ona çok sinirlenmişti. Bu niye burada? Ne saçma şey. İşte geçip gidiyordu, sürekli görüyordu. Ama o duvarın boyandığını ve o yazının silindiğini görünce de içi burkulmuştu mesela.
Evet, doğru.
Ha, aslında biraz hayat da onun gibi.
Evet.
Orada varken diyorsun ki orada var zaten ama istediğini söylüyorsun, elinden geleni yapıyorsun. Oradan gidince bu sefer boşluğunu hissediyorsun. Bu çok tuhaf. Sonra da niye yaptılar ki bunu, neyini kabullenemediler işte bilmem ne falan muhabbeti dönüyor.
Hayatın bir nevi aslında özeti gibi yaşadıklarımızın.
Evet. Yani artık oradaki duvardaki yazı mısın yoksa onu gören misin, o sana kalmış bir şey bence. Ne açıdan orada olduğuna göre de değişebilir. Yani bilmiyorum. Biraz da oradaki koşmazsan koşamazsın mottosuyla galiba devam edeceğim bir yıl olacak. Çünkü evet, koşmak istiyorsam koşmam lazım.
Yani.
<laughs> Çok basit aslında.
Oturduğun yerde olmuyor. <chuckles>
Evet. Buna yönelik bir şeyler olacak. Mesela yine onun bazı videolarından böyle sözler kulağımda böyle dolanıyor. İşte seslerini duyuyorum falan. Orada yine eskiye dönük şeyler söylediği, benim de artık bundan sonra şu an cümleyi tam toparlayamayacağım için söylemeyeceğim. Ve benim için de özel olduğu için söylemeyeceğim ama çok etkilenmiştim bu eskiye dönük yaptığı konuşmada. Eski işte o yıkık dökük ev muhabbeti, bilmiyorum hatırlıyor musun?
Hımm. Evet, evet.
Bence çok etkileyiciydi ve kendimden çok böyle pay bulduğum bir noktaydı. Böyle bir sanki aynısını yaşamışım gibi hissettiğim bir andı. O yüzden de onu böyle baz alarak biraz da umut etmeye devam edeceğim. Kendimi seveceğim. <laughs>
Klasik olacak ama işte umut varsa hani varsa devam.
Evet. Bizim de ekmeğimiz umut.
<chuckles>
<laughs> Ne yapalım?
Böyle yani. Umarım güzel bir yıl olur. iki bin yirmi dördün sonunda da aynı videoyla böyle neler yaşadık ya deyip şimdi de iki bin yirmi beşten ne bekliyoruz dediğimiz bir videomuz olur.
İnşallah. Evet.
Ama neler yaşadık kısmı lütfen güzel olsun.
Ya şimdi önce bir şu kamera fobisi bende şey olsa gitse, yani gör, gördüğüm zaman işte anlatamıyorum aklıma.
<laughs> Ama
Kendimle kaldığım zaman gelen şeyler aslında yazsam daha iyi olacak galiba.
bu zaten çok hazırlıksız oldu.
Yani
Yani hani şey değildi böyle. <coughs> Hani çekelim, yapalım, neler söyleyelim, neler konuşalım, neler soralım gibi bir şey değildi.
yani sonuçta hazırlık yapmadığımız bir şey ama yine de insan bir kal geliyor insana. Bilmiyorum, bana geliyor en azından.
Ya ben de zaten çok istediğim şeyleri, cümleleri toparlayıp söyleyemedim, farkındayım ama önemli olan bu değil.
Yok, gayet
Önemli olan bu tatlı anıyı bırakacak olmamız bence.
kesinlikle.
Bir dahaki hazırlığını iki bin yirmi dörtte yaparsın.
<chuckles> iki bin yirmi dört sonu. Evet, tamam, doğru.
Evet işte iki bin yirmi dörtte yaparsın.
Evet.
iki bin yirmi dördün sonuna.
Kim bilir hayat bizi nerelere savuracak, o da belli olmaz yani.
Artık o videoyu nereden çekeceğiz?
O, o zaman canlı, heh, yani bir de şey ayrı olsak bile <chuckles> bir yolunu buluruz. Sen becerirsin o işi. <chuckles>
Bakalım iki bin yirmi dört sonunda nerede nasıl olacağız? Bu dediklerimizin kaçı gerçekleşmiş, kaçı gerçekleşmemiş olacak? Neler katmış, neler almış bizden olacak iki bin yirmi dört. Bakalım.
Güzel gel ona göre.
Hmm.
Hmm, Neşet.
<laughs> Bakalım.
Aramızda.